Kanalına hoş geldiniz. Hamur yoğurdum, açtım. Tuz, çok az sıvı yağ içinde bir kaşık e, sirke e, bu şekilde yoğurdum. dört kat gördüğünüz gibi ayırdım. Aralarını yağladım. İkişer kat olacak. Şimdi bunu ben merdan, merdane ile açacağım. Merdanem hazır burada. İç hazırladım. Ispanak doğradım güzel. Ee, onu sıktım, tuzladım, sıktım. Sıktıktan sonra lor ilave ettim. Bir tarafına yoğurt ilave ettim. Tuzunu ilave ettim. Şimdi çok az da un ilave edeceğim. Yani şöyle bir kaşık onu toplasın pişerken diye. Bu kadar yeterli. Yağını ilave ettim. Tuzunu ilave ettim. Şimdi bunu güzel harmanlayacağım. Daha sonra tekrar çekeceğim. Yufkalarımı ikişer kat arası yağlı olduğu için açtım. Elimle açtım. Hiç merdaneyi sürmedim. Çünkü çok güzel açıldı şu şekilde. Arasına ıspanağı harmanladım. Bu şekilde serdim yoğurtlu. Harika oluyor piştiği zaman. Kenarlarını bu şekilde kapatıyorum ben. E, piştiği zaman çok güzel oluyor. E, yoğurtlu, ıspanaklı, lorlu. E, arasına e, yumurta da koyuluyor ama hava sıcak olduğu için ben tercih etmiyorum. Yumurta koymuyorum. Şu an üzerine yağ süreceğim ve fırına süreceğim. En son pişmiş halinde atacağım. Böreğimiz pişti gördüğünüz gibi. Şurasından açtım. Çıtır çıtır. Tel tel çıtır çıtır oldu. Gördüğünüz gibi. Çok güzel. Bu şekilde kenarları da çıtır oluyor. Böyle seviyoruz biz. Kanalıma abone olur musunuz?